21 yaşında rahatsızlandım. Ondan beri baş ağrısı çekiyorum 21 yaşından beri. Ta ki geçen sene 7. aya kadar. 7. aya kadar 8 tane ilaç alıyordum. Günde 8 tane ilaç alıyordum. Migrenim var. Psikolojik yardım alıyorum. Eşim vefat etti, kızım vefat etti. Onlardan dolayı. Eşim öldükten sonra 16 gün hiç durmadan benim başım ağrıdı. Her gün. Hiç durmadan. Sanki böyle bekliyor yani orada beni. Hiç durmadan ağrıdı. Gittim kaç tane film çektiler, ne yaptılarsa yok geçmiyor. Geçmiyor bir türlü. Haftada 3 günüm zehir yani benim. Migren adını koydular. Migren, yatıyorum karanlıkta. Ses istemiyorum, zil çalıyor, uyanamıyorum, kalkamıyorum.
6-7 tane hap içiyordum değil mi?
8 tane içiyordum. 8 tane günde. Ne zaman ki Refiye kızımızla tanıştık, bizi götürdü tabii bana. Allah ondan razı olsun. Oruca başladım, su orucuna. Ne acıktım ne susadım, ilaçlarımı da bıraktım. Şimdi başımın ağrısı da arada bir ağrıyor, o kadar olacak, ona razıyım zaten ben. Benim haftada 4 gün ağrıyordu muhakkak.
Hı.
Ağrıması olmaz. Hayatım zindandı. Allah ondan bin kere razı olsun doktorumuzdan.
Nasılsın diyenlere ilaçlarla yaşıyorum diyor.
Evet, <laughs> nasılsın diye soranlara ilaçlarla yaşıyorum diyorum, idare ediyorum. Çünkü anneme babama bile söyleyemiyorum. Söylemedim de anlatmadım. Çünkü anlamak istemiyorlar yeme alışkanlığımızdan dolayı. Yani zannediyorlar ki tekrar hasta olacağım, yemeden hasta olacağız. Ölüvereceğiz zannediyoruz. Açlıktan bir şey olmuyor insan ama. Öyle. Çocuklarımın ikisi de yaptılar. Onlar da ben 18 kilo verdim bu arada. Vücudum da hafifledi. Kafam da hafifledi. Ben de hafifledim, rahatladım.
Tansiyon. Tansiyon.
Tansiyon.
Tansiyonum kalmadı hiç. Şekerim, kolesterolüm sınırdaydı. Şimdi öyle bir problemim yok. Tansiyon ilacımı da içmiyorum. Öbür o psikolojik şey için aldığım ilacı da içmiyorum.
Asıl onu söyle.
Hı?
Onu çok içiyordun yani.
Çok içiyordum. İçmesem duramıyorum ki.
2 gün içmeyince hatırlıyor musun? Onu anlatabilirsin. Hani arabaya zor bindirmiştiler.
Tabii ki. 2 gün içmedim. 3 kişi beni arabaya zor bindirdi. O tansiyon ilacımı. Ama bir tuhaf bir şey yani bu. Ağrı da değil, bir başka. Bu bağırsaklarım içimde hopluyordu böyle, bir tuhaf oluyordum. Ayaklarımın altı kayıyor gidiyor. Minibüse bindim. 15 dakikalık yere gidemedim yalnız başıma.
Şimdi her yere gidiyorum, geziyorum.
Maşallah.
Yeter ki imkanım olsun. Gerçekten çok Allah razı olsun. Çok rahatladım.